Camların buğu olduysa nasıl çözeceksin? Arkadaşlar bakın. Ön cam buğu, yan cam buğu. Arabamız çalışmıyor. Arabayı hemen çalıştırıyorum. Klima bölümüne geçtim. Öncelikle bu kısım eğer basılıysa arabanın içinde havayı döndürme kısmı, bu kısmı tekrardan basıyorum. Bu tarafı bakın camlara getiriyorum. Ön cam işaretine. Ve bu tuşa basıyorum, arka camın rezistansı. Havalandırmayı 3'e 4'e getiriyorum. Ve tam sıcakla soğuğun arasına getirdim. Klimayı açsanız da olur, açmasanız da olur. Tercih sizin. Bakın camların alt kısımlarından anormal hızlı bir şekilde şu an havalandırma aktif olmaya başladı. Ve buğuları, bak yan camı göster, çok hızlı bir şekilde çözmeye başladı. En kolay yöntem bu arkadaşlar.